Ne? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ula be. Ula yandım sıcaktan ya. Bu da ne kadar iyi gitti be kardeşim ya. Of be. Ula bir sıcak var dışarıda. Bir sıcak var. Ya siz buraya gelene kadar var ya. Piştim ha. Ha buradan da gördüm seni camdan, sen abi oturuyorsun.
Ya ben ne kadar bahtsız bir adamım ya. Ben ne kadar şanssız bir adamım ya. Yok böyle bir şey ya. Ya böyle bir şey yok ya. Yok, yok, yok.
Ula hayırdır kardeşim, ne oldu, nedir? Paraladın kendini ya.
Ya bir insan bu kadar şanssız olabilir mi?
E nasıl yani?
Bu sabah kalktım.
Ha?
Tam işe gideceğim. Hiç yoktan bir sebepten karıyla kavga ettim.
Allah Allah.
Neredeyse böyle daldık birbirine. Ondan sonra bana dedi ki evi terk et.
He.
Sana boşanma davası açayım.
Ne dersin?
Elim ayağım birbirine dolaştı zaten. Öyle bindim arabaya.
Ha.
Daha arka sokağa gitmeden kafamda dalgın ya.
Ha.
Öyle bir kaza yaptım ki araba pert oldu.
Allah Allah. Ne dersin ula?
Arabayla uğraş bilmem ne derken öğleye yakındı zaten.
Ha.
Öyle işe gittim. İşe geç kaldım tabii. Patronun da ters tarafına denk geldi. Patronla da kapıştık. Adam beni tuttu bu sefer işten de kovdu.
Ula hiç sorma, ne kadar ya sen zor biçim yaşadın ya.
Abi o kadarla olsa.
Ta var he mi?
Ya şanssızlık diyorum ya. Dedim ki karı bıraktı.
Ha.
Araba pert oldu. İşsiz de kaldım. Ben dedim daha niye yaşayayım ya? Geçtim ofisime. Çektim çekmeceyi. Aldım silahı elime. Dayadım kafaya. Çak! Çakmaz. Bir daha çaktım. Çakmaz. İki defa çaktım.
Ha.
Mermi yakmadı.
Herhalde rütubetliydiler he mi?
Ya ne bileyim abi. Arada sırada değiştirirdim aslında.
Ha.
Dedim bu böyle olmayacak. İndim aşağıdan nal buradan. Güzel bir ip aldım. Gittim bahçedeki ağaca astım.
Ha.
Öbür ucunu da bağladım boğazıma. Saldım kendimi. Abi ip kopmaz mı?
İp koptu.
Ya böyle bir şey yok. Bu şanssızlık diyorum ya.
Ya arkadaş kusura bakma da bu kadar da şanssızlık olmaz ha.
Ya o kadarla kalmadı ki.
Yani devam ettin yani.
Ya dedim ki bu böyle olmayacak.
Ha.
Tek bir çare var. Gittim eczaneye.
En kuvvetli zehirden aldım.
Ha?
Geldim ha buradan aldım bir tane meyveli gazoz, doldurdum içine, onu da sen içtin.
Senin ben çocukla.
<laughs>
Oh be. Bir daha gazoz içemem ha sen. <laughs> Bir daha içerim gazoz.
Yok yok.
Ya.
Ben başında ne düşünüyordum biliyor musun? Gelip bir vuracak, acı gelecek ona. <laughs>
Sen demedin mi bir de önünden şey yok.
Of, harika ya.
Şimdi sendeyiz abi, bakışın şey olsun, garip garip olsun.
Tamam.
Sonra siz de aşağı indirirsiniz.
Bunda son.
Evet. Son 5.
Hadi.
Kemal görmüyorsun değil mi?
Ha böyleydim ha. Ee? İşte arka sokağa dal, kafamda dalgın oradan. Evet. <laughs> Dur bir dakika kendimi bir topla ya. Su oldu.
Şimdi her tarafından su çıkar. Hele delik meluk de varsa.
Bu hava her tarafa telik açıyor zaten, haydi. Senin ben çocukla.
Nasıl halı?
Nasıl yapalım? Bitirelim böyle.
Bence burada bitsin canım.
Böyle bir...
Ama o son şeyde bende hafiften bir mimik oldu şeyde. Alay abinin o şişeyi kaptı ya. Hafif bir mimik oldu ama gerek yok ki Alay abi desin. Ha, onda kalırsın. Orada bana dönmene gerek yok.